Arkadaşlar merhaba. Benim adım Tuğrulcan. Dördüncü bölüm oynayacağım ama bu sefer gemiden kaçış değil. Bu seferki yeni bir şey. PvP. Bir bölüm seçeceğim. Oradan hepimiz birbirimizi öldüreceğiz. Yani kazanmaya çalışacağız. Bir sürü kişi öldüreceğiz. O zaman kazanırız. Çok iyi oynayacağıma eminim. İyi, iyi olacak. Oyun durmaz inşallah. Bir önceki videom çektim ama kayıt yapmadım çünkü dondu. Oyun dondu. Onun için sildim. İnşallah bunda donmaz. Bakıyorum. Bakıyorum, hala bakıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bir dakika arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Videomu az önce dondurdum. Affedersiniz. Ablam bana bir şey gösterdi de. Şimdi benim bir gördüğüm bir yer vardı. Nerede? Aha orası. CUT 66. 66. bölge. Ben hiç gitmedim oraya. Her gördüğünüz her tarafa gittim. Ama bir tek oraya gitmedim arkadaşlar. Hemen gidelim o zaman. CUT 66. Yemek kokuyor. Az önce arkadaşlar, ablam bana bir şey gösterdi. Yaktı. Alev aldı. Yanında şey var ya. Oh. Evet arkadaşlar, şimdi 2 dakika 55 saniye. Oyuncu bazı kişileri öldürmemiz lazım. İnşallah buralarda araba vardır diyeceğim. Araba yoktur maalesef arkadaşlar. Hemen gidelim. Koşalım. Çok iyi gidiyoruz. Daha hiç ölmedik.
Aman yarabbi aman. Benim odamı yaptın mı Meryem abla?
Aha da bir araba. Benim arabam bu arkadaşlar. Hemen binelim.
How are you? Fine, thanks. And you?
Şuradan yola çıkalım. Hemen gidelim. Aha, çarptık arabayı. Burada da
Fine, thanks. And you?
bu araba çalışıyor. Evet, polis arabası. Evet, çalışıyor. Çok şanslıyım. Şu çalışıyor mu? Duman çıkarıyor da. Evet. Beyler.
Beyaz
Bu gitmiyor.
Beyazlar nerede ya? Vereyim.
Bum, bum, bum.
Tabii iki kişinin karnı olunca böyle düşünüyor.
Bak bu çalışıyor.
Seninki kadar mı? Senin de var.
Arızalı bir araba.
Şu kadarcık benim.
Pitbull yapalım bununla. Gel, gel, gel. Ateş. Lastikler patlamış evet arkadaşlar. Bu araba daha iyi. Bak gidiyor da. Onun lastikleri patlamış ama bindik.
Demek şurası.
Evet, 3 kişiyiz.
Şu an evet.
Buralarda bir araç var mıdır ki?
Şu an
Benim aracım bu. İçinde kalsaymışım ölürmüşüm. Benim arabam çok iyi gözükmüyor. Hadi gidelim o zaman.
Lisede çok pis moralini bozarlar Hatice. Ablamın lise birini çok iyi hatırlıyor. Olabilir.
Evet arkadaşlar, şimdi arabamız çok hızlı. Onun için hemen aracımızı Şahin yapalım. Ne olur ki. Aha, buldum adamı. Buralardan gitmem lazım.
Hatice. Hatice. İnternetten araştırma yap ablam gibi.
Çok iyi bir araba, baksanıza çok iyi.
Moral olsun, ben de başlayayım mı sizinle? Abla.
Bir bak.
Ben sana para verir alırım bak ben. Ben seni zayıflatırsam bana para verir misin? Para vermem. Böyle bağış yaparım.
Gidelim. Evet arkadaşlar, fıstık gibi bir arabayla hızla gidiyorum. Şahin yavaş ama iyi gidiyor. Şuradan bir gezinti. Aha. Oraya geçemiyormuşuz. Dönemedim. Çok iyi gidiyorum. Az. Neyse, bu iyi. Yani polis zannederler, bir sıkarlar. Patlatırlar, bu daha iyi. Gezinti arabası, ben geziyorum. Ya tam da fıstık gibi bir arabayı bulmuştum.
Saat 4'e kadar işimizi bitirelim. Çünkü dizimiz var.
Babam yasakladı.
Hayır, babam onu yasaklamadı.
Adı ne?
Bir garip aşk. Ben de onu izleyeceğim.
Aşk.
Çok beğendim lan, güzel değil mi?
Aşk.
Ben ona film sanmıştım.
Bilal yengemin dizisini mi diyorsunuz?
Evet. Her yeri bitirdin mi? Evet. Neyse, ben gidelim.
Terk edilmiş bir
Gizem, kapıları silmeyi unutma. Evet, ben kapıları siliyorum.
Sildim valla, sildim.
Ay, ben hepsini tek tek böyle yaptım. Hatta burayı bile sildim kız. Vallahi sildim. Hepsini sildim. Silmek temizlikler.
Gezelim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz.